ÜMİTCAN UYGUN'UN gözaltına alınıp tutuklanmasıyla başlayan narkotik operasyonu İzmir'e uzandı. Uygun'un uyuşturucu kullandığı skandal görüntülerde yanındaki kadın İzmir'de yakalanıp Ankara'ya götürüldü. Savcılık tutuklamasını talep etti.
İlk defa mı içiyorsun?
Dalga mı geçiyorsun ya?
ÜMİTCAN UYGUN'u demir parmaklıklar ardına gönderen o skandalda yanındaydı. Uyuşturucu maddeyi ona veren kadın da gözaltına alındı.
ÜMİTCAN Uygun nereden tanıyorsunuz? Uyuşturucuyu kim temin etti size?
Aleyna Çakır'ın şüpheli ölümünün bir numaralı şüphelisi genç kızın eski sevgilisi ÜMİTCAN Uygun geçtiğimiz günlerde uyuşturucu kullanırken çekilen bir videoyla gündeme geldi.
İlk defa mı içiyorsun?
Dalga mı geçiyorsun ya?
Görüntü sosyal medyada hızla yayılınca gözaltına alındı. Uyuşturucuya özendirme suçundan tutuklanıp cezaevine gönderildi.
Uyuşturucu kimden temin ediyorsunuz?
Ankara'daki operasyon İzmir'e uzandı.
Acaba?
Görüntülerde yer alan kadının da peşine düşen emniyet, İzmir Emniyeti ile ortak operasyon yaptı. İzmir'de kıskıvrak yakalanan kadın Ankara'ya getirildi. İfadesinde çalıştığı gece kulübüne sık sık gelen ÜMİTCAN UYGUN'un yüklü miktarlarda hesap ödediğini iddia etti.
ÜMİTCAN UYGUN'un ifadelerini reddetti. O günkü uyuşturucu Ümitcan'ın getirdiğini söyledi ve şu anda da adliyeye sevk ediliyor. Videoyu kim çekti acaba? Niye paylaştınız o videoyu?